Kalorifer böceği var. Gümüş böceği var.
Oo.
Böcekleri tanıtalım. Kalorifer böceği, gümüş böceği ve karınca.
Çeşit çeşit böcekler var ha.
Bunların üstünün bezini örtüyoruz.
Unu dört parmak duvardan boşluk olacak.
on altıya bir, on altıya iki.
Yetkili bir gelsin.
Yetkili arkadaş alabilir miyiz? Bu pasalarınızı temizleyelim.
Evet. Devamlı temiz olsun o.
Bu pasa bezleri tamamen temizlenecek. Bu şekilde olmaz.
Bu makine devamlı temiz olacak. Gövdesi dahil. Altı açık kalmayacak.
Bu konuda ihtar yaptık sizi. Bu altını kapalı tutacaksınız. Oraya bir sistem oluşturun. Haşere girişini engelleyeceksiniz.
Duvarlar boyalsın abi. Tamam. Bu üst taraflar komple boyalı. Bak görüyor musun? Örümcek yuva yapmış artık. doksan eksik. yüz doksan beş eksik.
Böcek.
Yok kırıntı ya.
Böcek abi.
Böcek abi böcek Oy, oynuyordu. İmhaya.
Bunu bir çuvalla kaldır abi.
İmhaya. Bu böyle olmaz.
Abi bu böyle olmaz.
Yok zaten tekne siparişi verdik abi. Yani bir tane tekne.
Hocam size bundan işlem yapacağız, bilginiz olsun. Kırıntı döküntü yerler var ya.
Evet abi.
Bu duvarların tamamını temizliyoruz. Kırık eksik fayanslarınızı tamamlıyorsunuz.
Bunlar eee şeyde zaptalar geldi denetlemeye.
Çöpün kapağını unutmuyoruz hocam.
Denetlemeye geldiler hadi.
Buraları temizliyoruz. Tamamı silikonlanacak.
Görüyor musun? Burayı komple beş gün sonra tekrardan geleceğim. Mühürlerim burayı.
Bunun
Tamam abi. Ora kapanacak.
Bu, bu şekilde
Şu açık yerler kapanacak.
Faruk Bey.
bak bu şekilde olursa artı bu hamur böyle olursa bu fırını mühürlerim.
Eksik fayanslar yapılacak.
Ruhsatını iptal ederim buranın.
Kırıkhan Asya Caddesi'ndeki pide fırınımız hijyenik kurallara uymadığından dolayı encümen kararıyla, belediye encümen kararıyla kapatılmıştır, mühürlenmektedir şu anda. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Mühürlemek için geldik. İlçemiz genelinde hijyenik faaliyetlere uymayan fırınlarımıza denetimler yapılmış olup kurallara uymayanlara cezai işlem ve kapatma yapılmıştır. Fırın denetimlerimiz devam etmektedir. Halkımızın sağlığı bizim için her şeyden önemlidir.